Arguvan'da
Bunun da memeleri küçük. Biraz masaj.
Ben Ayşe Erbaş. Mayıs ayından göçüyük yaylaya. Yaylada da davarla uğraşıp duruyoruz. Haziran ayından işte davar sağıyıq, peynirle, çökelikle, çökelik yapıyıq, satıyıq, işte peynir satıyıq. Aman işte nidek, geçimimiz öyle.
Ben Sırma Erbaş. Biz Mayıs ayında yaylalara göçüyoruz. Hayvanlar için, küçükbaş hayvanlarımız olduğu için onlar için yaylaya göçüyoruz. Buraya gelip işte kuzular falan ayırtıyoruz. İşte davar sağıyoruz. Sağdığımız hayvanları sütünü alıp çeşit ürünler üretiyoruz. Peyniridir, yoğurttur, çökeliktir, tereyağında falan. Hepsini yapıyoruz biz. Satış, yani peyniri satıyoruz. Çökelik falan isteyince müşteriler falan satıyoruz. Öyle yani aslında öyle çok kolay değil işimiz. Çok zor şartlarda geçiriyoruz. Ama bir şekilde geçinip duruyoruz. Ben üniversite mezunuyum. Bankacılık ve sigortacılık okudum. Ama aileme yardım etmek için buradayım. Burada kalıyorum şu an. Yani aileme yardım ediyorum. Öyle yani. Yayla hayatı öyle. Güzel havası var, soğuk suyu var. Bir şekilde işte yürütüyoruz.
Ben Fatma Erbaş. Yıllardır burada malcılık yapıyoruz ailemle birlikte. Mayıs ayında genelde geliyoruz yaylaya. Ekim'e kadar falan duruyoruz. Her şeyin bir zorluğu vardır. Tabii ki her şeyin zorluğu var gibi bu işin de zorluğu var. Zor, çok zor aslında ama güzel yanları da var. Severek yaptığın zaman. Burada kardeşlerimle, ailemle birlikte bu işi yapıyoruz. Yani süt ürünlerini falan çeşit çeşit yapıp satıyoruz. Bu şekilde.
Ben Saniye Erbaş, Çakmak Yaylası'ndan yaşıyoruz. Burası 1800 rakım. Burada hayvancılık yapıyoruz. Buranın hava şartlarıyla işte bu zorluklarıyla uğraşıyoruz, mücadele ediyoruz. İşte sabahları 4.30-5 gibi hayvanları bırakıp öğlenin saat 11-12 gibi getirip sağım işlemlerini yapıyoruz. Akşam saat 7.30-8 gibi oldu mu yine sağma işlemleri devam ediyor. Her gün işte böyle gidiyor ta Eylül'ün 15'ine kadar. 15'inden sonra işte şeyler, kuşları saldığımız zaman sütten kesiliyor. O zaman sabah çıkıyoruz, akşam geliyoruz.
Abbas, Çakmak köyündeyim. Çakmak yaylasındayız. Hayvancılıkla uğraşıyoruz. Şimdi Mayıs'tan gelip buradan Ekim'den tekrar Arguvan'a iniyoruz. İşte şartlarımız böyle geçiyor. Hayvancılık işimiz böyle işte. Zor.